Şimdi Türkiye bir dünya liderliği tartışması vardı Türkiye'de. Hakikaten dünya lideriymiş, biz anlamadık. Yani Amerika'da gördünüz aynı Türkiye'deki gibi oyum çalındı. Bir şey oldu, ne oldu? Oradan çıkıyor artistin biri benim oyum kimin oyu bir mi falan filan. Türkiye dünya örnek oldu. Yani orası İngiltere, Fransa filan. Böyle benzerlerini seçtiler. Şimdi bir şey kırıldı, bir zincir koptu şeyde Amerika'da. Yani ben Biden'ı Amerikan emperyalizminin sembolü olarak görmekteyim. Yani bize yumuşak mı davranır, sert mi davranır filan. Yani ABD emperyalizmi neyse öyle davranacak. Yani Türkiye'de garip olan tartışma şu. Yani bir grup, özellikle iktidar kanadı, Trump'ı savunuyor. Trump telefonla ne desem onu yapıyor diyor. Buna bu kadar aşağılıyor adam, onu anlamıyor. Ona bir şey demiyor. Öbürü demiş seçimde bunu değiştirmiyor. Yani harara göre herkes ona hücum ediyor filan. Bir de diğer partilerin AKP'nin etrafında saf tutması doğru bulmuyorum. Yani bu niye bunu, yani biz niye aldık şeyi babam Rusya'dan? Biz NATO ülkesi değil miyiz? Bize niye onlar Patriot vermediler? İhvan'la arkadaş olduğumuz için, IŞİD'le arkadaş olduğumuz için, bu yapmayın, bunları korumayın, kollamayın falan demelerine rağmen yani bastırıp şey yapıyorsun. Şimdi şöyle dönmüşüz biz Türkiye'de. Ya Müslüman ülkelerde konuştuğumuz kimse kalmamış. Yani kimle biz konuşuyoruz? Yani bence Rusya'dan aldığımız hava savunma sistemi S400 dediğin hikaye 2,5 milyar dolar kan parası verdik. Ben böyle okuyorum. Yani başkasına başka türlü gelebilir. Yani ben mevcut ilişkilerin bozulmasına değilim. Yani biz 1950'de NATO'ya katıldık. Yani orada duruyoruz. İşte sosyalizmin de komünizmin sonu geldi. Olmadı, yapılamadığını gördük. Şimdi kimse kimseye bilmem ne anlattığı yok. Bakın herkes beraber duruyor. Yani İncil, biraz Tayyip Bey sayesinde herkesi bir tarafa toplayabildi yani. Bir cepheye topladı. Kimse ne yaptığını bilmiyor. Hakikaten yani doğru bulmuyorum. Yani eğer yapacaksa kendisi, niye biz bu hale geldik? Kim bozuyor düzeltsin kardeşim. Ay kim bozuyor düzeltsin abi. Yani niye bozdunuz ilişkimizi bizim? Yani biz Amerikan devletiyle ilişkimizi niye bozalım? NATO ile biz ilişkimizi niye bozduk kardeşim?
Hani Doğu Akdeniz'de etkin şey yapıyoruz, bütün gemilerimiz parkta duruyor şu anda. Doğu Akdeniz'de şey arıyoruz, doğal gaz arıyoruz. Şeyde Batı Karadeniz'de çıkıyor doğal gaz. Allah'ın hikmetine bak. Yani mesela bunu hiç soran yok mu? Yani bu nasıl bir şeydir? Yani siz aramadığınız yerde çıkıyor, aradığınız yerde bir şey bulamıyorsunuz falan. Çünkü aramıyorsunuz da artık. Yani orada parka çekmişsiniz. Bir de park parası veriyoruz şimdi gemilere. Dolayısıyla yani hani Biden döneminde ne olur? Eskiden ne olursa olacak. Yani cidden emperyalizme karşılarsa bunlar ki değiller. Yani bütün iktidar oradan devşirmediler mi? Daha seçilmeden ABD kabul etmedi mi Tayyip Bey'i? Şey var, bizde bir fıkra var. Esas arkadan karpuzcu geliyor diye. Avrupa Birliği 20 Mart'a kadar müddet vermiş. Eğer yapmazsan sana dünyayı dar ederim diye. Söylenmiyor, söylenmiyor ama yani bu reformlar, bu şey iktidarın paylaşılması lazım. Güçler ayrılığının tekrardan yerine konması lazım. Ya düşünebiliyor musun? En yüksek mahkemenin kararını şeydeki hakim takmıyor. Ya da sen oraya bir tane buradaki savcıyı oraya seçmek için her şeyi değiştiriyorsun kardeşim. Dün, bugün bir şey duydum. İzmir'de kurayla bir şey olmuş. Belediye başkanı seçmişler bir arkadaşın yerine. Kaymakam kurayı saymamış. <laughs> Şimdi AKP kazanana kadar kura devam eder. Ben sana söyleyeyim. Ben sabaha kadar sürer bu iş yani. <laughs> Yani kural kaide falan yok. Ya onlar ne dese olacak illa. Mevlüt Çavuşoğlu mesela ya ODTÜ mezunu, eğitimli şeydir yani kendi mahallesinde hatırlı bir adamdır. Size iktidar vermezler diyor. Ne demek o yani şimdi? Ne demek vermezler? Trump da vermek istemiyordu. Hı? Öyle mi? Ya da başka bir şey mi geçiyor aklından? Türkiye'deki kurumlar hiç kimsenin kulu değildir. Hepimiz yurttaşız biz. Biz Türkiye'de şeyi tartışıyoruz, biz daha iyi yaparız tartışmasındayız. Dünya işlerle meşgulüz. Ahiret tartışmıyoruz. Yani ahirette işimiz yok. Dünyaya tartışmamız dünyaya dairdir. Gene söyleyeyim. Dinciyle işimiz olmaz. Dinci kimdir? Ondan menfaat ilişkisi kurandır. Aynı simitçi gibi. Yani biz de simit severiz ama simitçi denmez bize. Ama simitten para ilişkisi kurana simitçi denir. Dolayısıyla bu dinciler, din bezirganları, yani tarikat şeyhi misin, televizyoncu musun yani? Tarikat şeyhi misin, gazeteci misin? Gazetesi var adamın. Fabrikatör müsün? Tefeci misin babam ya? Yani tarikat mısın, banker misin? Yani bir sormazlar mı adama? Adam parayı kaptırmış diye herifin kafasını yere vurarak öldürmediler mi? Ondan sonra tutanak tuttu yani o uygun polisler de. Kendi kafası kendisi yere vurarak öldürmüş. Hiç böyle bir şey mümkün mü? İnsan kendi kafası yere vurarak ölebilir mi?
Gibi tartışmaların son verilmesi lazım. Türkiye buraya doğru gidiyor inşallah. Yani bu ufak televizyonlar, sosyal medya, herkes bir yerden kendi karınca kararınca yani olur, tamam diyor gitmeyiz, hacca varmam ama bu yolda ölürüm diye çıkanlar var. Çıkıyor adam bir şey söylüyor, adam bakıyorsun akşam tutuklamışlar adamı. Niye? Yani adam yalan mı söylüyor? Sonra söylesen ne olur, adam desen ne olur o fukaraya? Ya sen fukara <laughs> yani 67 bin tane adam hakkında dava açmışsınız Cumhurbaşkanı hakaretten. Niye hakaret etsinler ya? Belediye başkanı iken herkes sever Tayyip Bey'i. Herkes karartsa uçardı ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Ne kadar hoş bir adam, ne kadar iyi belediye başkanıydı. Ne oldu? Niye bu hale geldi ya? Bizim hiç soran yok mu yanında yani ey hükümdarım ya? Niye böyleyiz ya?